Merhaba arkadaşlar, Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim. Sizler için Çağlar Ertuğrul ve Deniz Baysal ikilisinden özel yepyeni paylaşımlar hazırladım. İkilinin partner oldukları dizilerden olan aşk dolu görüntülerinden, özel fotoğraflarından, özel paylaşımlarından kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın, hoşça kalın.